S S K ve BAĞ-KUR emeklisinin yüzü gülecek, sekiz bin Türk Lirası ekstra zam onaylandı. Emekliyi mest edecek yeni zam duyurusu geldi. Maaşa ek sekiz bin Türk Lirası ekstra zam geliyor. Az evvel duyuru yapıldı. İşte son dakika gelişmeleri, S S K ve BAĞ-KUR emeklisini sevindirecek haber geldi. Temmuz'da yapılan yüzde yirmi beş zamma ek zam geliyor. Az önce duyuru yapıldı. sekiz bin Türk Lirası ekstra zamma Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan da onay çıktı. Emekliler zam kararı sonrası sevinçten adeta zil takıp oynayacak. Milyonların maaşı bir kez daha değişecek. Ayrıca emekliye birçok ek fırsat da var. Emekli maaşlarının artmasıyla maaş promosyonlarına da zam geliyor. İşte yeni zamlı emekli maaşları ve seyyanen zam son dakika gelişmeleri. Emekli zamları son dönemlerde Türkiye'de en çok konuşulan konuların başında geliyor. Zam geldi mi? Gelecek mi? Ne kadar zam gelecek gibi soruların yanıtı merakla bekleniyordu. Merak edilen soruların cevabı ise geçtiğimiz günlerde geldi. T B M M Genel Kurulu'nda yapılan oylama ile emekli maaş zammı yüzde yirmi beş olarak kabul edildi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de seyyanen zam çağrısı yanıtsız kalınca emekliler büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Ancak güzel haberler de gelmeye devam ediyor. Emekliler için önemli bir müjde az önce geldi. Emekliye bir maaş artışı daha, milyonlarca emeklinin yüzünü güldürecek yeni son dakika haberi var. Ekonomik anlamda zorlanan ve maaş zammını az bulan emekliler için güzel haberler var. Emeklilere yüzde yirmi beşlik Temmuz zammına ek olarak yeni bir zam müjdesi var. Alınan bilgiye göre Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Bahçeli arasında yapılan görüşmelerden olumlu sonuç çıktı. Henüz açıklanmasa da emekliye seyyanen zam için düğmeye basıldı. Emeklilere sekiz bin Türk Lirası seyyanen zam yolda. Emekliler için yeni zam müjdesini Sosyal Güvenlik Kurumu S G K uzmanı Cemil Cahit Saraçoğlu verdi. Sosyal medya üzerinden emekli zamlarına ilişkin paylaşım yapan Saraçoğlu, Ankara kulislerinde yer alan iddialara göre seyyanen zam için Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Devlet Bahçeli anlaştı. Ancak seyyanen zam duyurusu T B M M tatilinin hemen ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan yapacak. Yani emekliler yeni zam için Eylül ayını beklemek zorunda kalacak. En düşük emekli maaşına da zam var. S S K, BAĞ-KUR ve memur emeklisine ek zammın yanında yeni müjdeler de gelebilir. Son dönemlerde en düşük emekli maaşı zammı da tartışma konusu olmuştu. Hükümet bu konuda da düğmeye bastı. Emekli vatandaşların enflasyon karşısında ezdirilmemesi için harekete geçildi. Ek zam için Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan talimat geldi. yedi bin beş yüz Türk Lirası olan en düşük emekli maaşına yeni bir zam daha yapılacak. Bu konuda da ilgili bakanlıklar çalışmalara başladı. T B M M açılır açılmaz yeni çalışmalar meclise sunulacak.